sesi geldi. Hmm. <laughs> Aa, boncuk. Ne geldi? <Gülüyor> Bakıyor. <Gülüyor> bak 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 sen. Baksana. Getir kapıya kadar Getir şey. Ya. Kapının önüne kadar. Bakın yandan. Atlayacağım. Evet. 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 Gel içeri doğru tekrar. içeri doğru gel. Vallahi üstüme atlayacağım. <laughs> Oğlum. Bak git. kafası şu Şunu bir başımdan alalım. Işığı yaksanıza. Işığı yap. Ha açtı. <laughs> Nisan bırak. Nisan bırak. Bırak. Bırak, bırak. Bırak, bırak. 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 Korkma bırak, korkma, korkma. Bırak, tutuyor bırak. abla tutuyor abla. O kedi şeyde Aman kuş derdinde şimdi. Evet. Yakalayamadın <laughs> değil mi? Mama, mama, mama. Yakalayamadın. Mama. mama. Ya. Ben üstüme çıkaram. Bir o, o yüksek bir yere çıkar sen oranı ona atlayabilirsin. Hı hı. Aha. Bak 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 Baba baba işte geri <laughs> Evet bizim kedi çıldırdı. Kuş <laughs> Kuş Kuşu yakalamayın. Yakalayamayınca çıldıran kedi. Yavaş oğlum. Güzel bir o değil. Hemen geliyor. Hadi <laughs> <laughs> Dur, dur. Geliyor. Bizim mı mi oğlum sana kuşu? ha? Geliyor hala.